Fiat Doblo, eniştelerin vazgeçilmezi. Sadece bir araç değil, aynı zamanda bir efsane. İlk olarak 2000 yılında tanıtıldı ve o günden bu yana birçok sürücünün kalbini kazandı. Ama biliyor musun, bu aracın ismi İtalyanca duble kelimesinden geliyor, yani genişliği ve iç hacmi ile tam anlamıyla iki kat bir alan sunuyor. Doblo, yalnızca bir ticari araç değil, aynı zamanda aileler için de mükemmel bir seçim. Videonun devamını izlerken abone olmayı unutmayın ve videoyu eniştenizle paylaşın. İçinde 5 kişilik oturma düzeni ve geniş bagaj alanı ile rahat bir yolculuk sunuyor. Ama asıl ilginç olan, bu aracın dünya genelinde 1,5 milyonun üzerinde satış rakamına ulaşması. Ayrıca Doblo'nun tasarımı, aerodinamik yapısı sayesinde yakıt tasarrufu sağlıyor. Düşük emisyon değerleri ile çevre dostu bir seçenek. Fiat Doblo, geniş iç hacmi ve pratik kullanımı ile her ihtiyaca cevap veriyor. İşte bu yüzden Fiat Doblo hem iş hem de aile hayatında vazgeçilmez bir araç haline geldi.